Selamlar, sevgiler. Start Verilmeden programının YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar, yine sizlerle birlikteyim. Dün ne koştu? İzmir koştu, Antalya koştu. İkisinde de başarılı olamadık. Altılı bazında yapacak da bir şeyimiz olmadı. İzmir'de aslında güzel de başlamıştı ilk altılı. Elladora yedi numaralı safkan koşuyu kazandı. Sonra Demir Nihat geldi. İki tekimizde oturdu. Ama ardından üçüncü koşuda Aslan Halil'im geldi ki o da zaten sizlere önerdiğimiz ilk attı. Sonra Bubo iki yarış kazandı. Her şey yolunda gidiyordu ki yine bir çim yarışında patladık. Tam tabiri bu. Çim yarışında Bülent geldi, çimde kazandı. Yani güzel de dereceyle kazandı, bir şey de diyemiyoruz. Ama ben çok at yazdıysam bir yere emin olun orası patlamaya en yakın ayaktır. Ve yine altı atta Bülent'i bulamadık maalesef. O yüzden altılıyı kaybettik efendim. İzmir'de birinci altılı ganyan beş bin yedi yüz altı lira verdi ki son ayakta yine Ediz Barış da bizim önerdiğimiz isimlerdendi. E, geride de olsa zaten beş tane safkan start alıyordu ki yarış biraz karışık görünüyordu. E, yarışın en favori olmayan ikinci atı kazandı. İkinci altılıda da Win for You'nun kazandığını görüyoruz. E, sonrasında Hold My Heart kazandı ve son ayakta yine bir altmış altı lira ganyanla İlter Soylu'nun <laughs> kazandığını görüyoruz. O da yine iyi bir dereceyle kazandı. Bir şey diyemiyoruz. Dediğim gibi yani iyi dereceyle kazananlara bir şey diyemiyoruz. İzmir'de iki altılımız da maalesef beklediğimiz gibi sonuçlanmadı. Ee, Antalya'da neler oldu? Antalya'da dün Erbaalı Sadi ile başladı günün koşuları. Ottova ile devam etti. E, ardından Batı Ege yarışı kazandı ki dün e, yedi boy farkla Batı Ege kazandı yarışı. Sarsala Buğra'nın gezgin safkanlarından biriydi. Pisti yadırgadı dediğim gibi. E, dört bir beş üç dışına çıkmaz demiştik. Dediğimiz e, pardon altı üç iki bir dışına çıkmaz demiştik. Baba Mesut yetişemedi. E, çünkü çok gerilerde takip etti yarışı ve yarış zaten yavaş tempoda koşuldu. Sonra Afrodit'in gücü yarışı var ki bu yarışta umarım yedi bir dört demiştik, sıralısını verdik sizlere. Ee, inşallah bir şeyler kazanmışsınızdır. Çünkü yedi bir ikilisini ben kendim şahsım oynadım. E, yirmi beş kırkta verdi. Güzel de bir ikiliydi ki bir numaralı Kınık Bey'i dün kimse tutmuyordu. Üçlü bahis ne verdi ona bakmadım yalnız. Tut tut tut. Aa, üçlü bahis yokmuş burada. Sıralı beşli bahis varmış. Tüh, bana niye söylemedi kimse bunu? Allah'ım ya Rabbim. Çok güzel bir parayı kaçırmışız. dokuz bin dokuz yüz kırk yedi lira vermiş beşli bahis ki ilk üç safkan zaten bizim sıralı üçlümüz. Dördüncü olan Redline zaten yarışın en e, çalışkan ismi. Onu söyleyeyim. Bir tek Poznan'ı bulmak kalıyordu. Oraya da güzel bir H çekerdik, bulurduk aslında ama Yazık olmuş. Kendime kızdım şimdi. Ben bilmiyordum burada sıralı beşli bahis olduğunu. Öf, artık yarışları karıştırıyoruz. Sonra Umudumuz geldi, kazandı. İlban Bey'ini geçtik. İlban Bey bizim birinci atımızdı ama geldi bizi burada temizledi. Umudumuz şöyle bir şey var. Umudumuz son yarışında da aslında biraz e, ekürisinin kurbanı olmuş gibi görünüyor. Ve yarışı bir otuz sekiz onla tamamladı. Normalde Umudumuzun bir kırkın altına düştüğünü daha henüz görememiştik. Ama bu sefer bir düştü, pir düştü. Bundan sonraki yarışına bakmak önemli. <laughs> Yani bir safkan iki saniye, üç saniye kendini geliştiriyorsa ki bu safkan üç saniye geliştirmiş. Çok iyi, ya çok iyi çalışmıştır ki çalışmalarında o kadar güzel gözükmüyordu ya da kendine gelmiş. Demek ki soyunu hatırlamış diyelim. Bir şey demeyelim. sekiz numaralı Umudumuz takibi aldığım atlardan biri yalnız. Bakalım bu derecelerde koşmaya devam edecek mi, etmeyecek mi? İlban Bey çünkü kötü koşmadı. Kendi derecesini koştu. İlban Bey bir otuz dokuz yirmi dokuzda tamamladı. Kardeş Çimen de aynı şekilde. Yani her iki safkan da iyi koştular aslında ama Umudumuz anormal bir yarış yaptı. Hayır olsun diyelim ve ilgililerini tebrik edelim. İnşallah bundan sonraki bütün yarışlarda da böyle görürüz bu safkanı. Sonra Canmete, yani İzmir'den gelmişti değil mi bu safkan? Yanlış hatırlamıyorsam bir daha bir bakayım. Gezgin safkanlardan bir tanesi. Yani bir şaşırtan bir şey yok. Evet, İzmir'den geldi. Antalya'da yarış kazandı. Ha, kötü dereceyle mi? Hayır, ezdi geçti. Yani Antalya atlarını. E, Canmete de dolaşıp dolaşıp gelip Antalya'da kazananlardan biri oldu. Burada devam eder mi etmez mi onu bilmiyorum. Ama e, yarışta çok yavaş gitti, onu da söyleyeyim. Ve e, Saadettin Boyraz'ın da Sağlamcan'la ne yapmaya çalıştığını ben anlamadım. Yani ya git kafaya ya geride bekle. İkisini de yapmadı. Önce bir bekleyeyim dedi. Ardından bir e, öndeki safkanı biraz zorlayayım dedi Özaydın'ı ki Özaydın elde gidiyordu. Tam tabiri bu, elde gidiyordu. Çok yavaş gittiler yarış boyunca. E, son düzlüğe de gelince e, Can Mete'nin de üstünde Selim Kaya var ve bir Tamer'in oğlu yavrusu. Kusura bakmasınlar yani. Onun dedesi de Bodrum. Yani sen bu safkana e, <laughs> bu kadar yavaş tempo yaparsan gelir ezer geçer seni. Can Mete'yi tebrik ediyorum. E, dün Selim Kaya hakkında biraz şey demiştik. E, neden bu kadar kötü koşuyor acaba? Ne oldu bu e, Selim Kaya'ya demiştik. Ama Selim maşallah yine dün başarılı bir yarış kazandı. Ha, biz kaybederiz kazanırız çok önemli değil. Yeter ki doğru düzgün yarışlar koşulsun, dereceler başarılı olsun. Sonra yedinci koşuda e, altı numaralı Rosalia kazandı yarışı ki Ona da bir şey diyemiyoruz. Burada da zaten iki tane safkan bizden, daha doğrusu favori safkan yarıştan çıktıktan sonra işler karıştı. Prenses Emika ikili de dayandı ama o da üç boy startta kaldı. Ki kalmasa bence yarışı kazanırdı. O da ayrı bir konu. Ee, onu zaten söylemiştim size. Ee, Prenses Sera da koşsa benim favorim Prenses Emika'ydı. Ama maalesef başarılı olamadı. Ee, favori altı numara Rosalia'nın arkasına bizim tuttuğumuz safkanlar ikinci, üçüncü kaldılar. Ve son ayakta da yine gezgin safkanlardan bir tanesi miydi bu? Yok. Bir dakika. Dün ne demiştik Yeniköy Efesi ile alakalı? Favori diye yazıyoruz kuponumuza demiştik ve favori olduğunu da hak etti. Evet, Antalya'da çok da başarılı bir yarış koştu. Tebrik edelim. Arkasına on numara bağlandı. on numara bende yoktu. Keşke on iki Yaman Güzeli düşmeseydi ikiliden diye de dua ettik ama e, açıkçası beş on ikilisini bulanlar da güzel paralar kazandılar. Yani dün aslında yine ben para kaybetmedim. E, ikiliden bir şekilde kendimizi kurtardık. Sıralı beşli bahisi kaçırmışım yalnız. Ona biraz üzüldüm. <laughs> Ama ona da yapacak bir şey yok artık. Bu kadar açgözlü olma Cemil Tatar. Otur oturduğun yerde diyoruz. Bugün neler var? Bugün yirmi sekiz Mart, e, değil mi? Artık günleri karıştırıyorum. Evet, yirmi sekiz Mart'tayız efendim. Bursa'da e, gündüz yarışları yapılacak ve onlar şu an Telegram, Twitter ve Instagram adreslerinde yayında Bursa kuponumuz efendim. Bursa kuponuna oradan bakabilirsiniz. E, ki Bursa kuponunda da bugün yani iki tane tekimiz var, bir tane bankomuz var. Ama Bursa yarışları biraz zor. Onu söyleyeyim bugün. Ve her zaman söylüyorum, bir kere daha söyleyeyim. Çok at yazdığım ayaklarda mümkünse kendi tuttuğunuz atları da ekleyin. Mümkünse gelmeyecek atları dahi yazmaya çalışın bütçenize uygun olursa. Çünkü e, ben bir yarışı karışık gördüm mü anlayın yani işin içinden çıkamıyorsam orayı ya tek atarım ya da altı yedi tane sekiz tane at yazarım. Haberiniz olsun. Ki genelde de biliyorsunuz çok at yazdığım yerlerden yatıyorum. E çünkü zaten karışık yarış. Ne yapacakları belli olmayan safkanlar bir araya gelmişler. E biz altı tanesini yazabiliyoruz kupona. Bütçe o kadar müsaade ediyor. E kalkıyor yedinci sekizinci at geliyor. E ona da yapacak bir şeyimiz yok artık. Yani o kadar geniş kupon yapabilsek zaten e, her gün altılı buluruz ama her gün altılı yüksek ikramiye verir mi? Orası meçhul tabii ki. Peki bugün ne yorumlayacağız? İzmir'i yorumlayacağız sizlere. Hemen başlayalım lafı fazla uzatmadan. İzmir'de birinci koşu saat on yedi kırk beşte start alacak ve üç şartlı yarış bin dokuz yüz metre mesafede dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları karşımızda. üç numaralı Color of Light çok favori. iki numaralı Rotaractor'da koşunun plasesinde tutulan isim ki altı numaralı Batman çocuğunu bence unutmuşlar. Bugün Kadir Tokaçoğlu ile Batman çocuğundan iyi bir yarış bekliyorum. Arkasına üç ve iki deneyeceğim. E, altı üç iki. Buranın zaten muhtemelen dört lira beş lira veren ikilerinden biri olacaktır bunlar ama burada sürpriz arayanlar varsa şu dört numaralı Dabbe'ye dikkat etsinler. dokuz numaralı Ayvalık Ateşi ile birlikte altı dört altı dokuz bitirirsek bu koşuyu altılı ganyan parasını çıkartırız, haberiniz olsun. İkinci koşu İzmir'de handikap on beş yarış, bin altı yüz metre mesafe, üç yaşlı İngiliz tayları karşımızda. The Big Bang ve Grey Copter koşunun favorileri üç ve iki numaralı safkanlar bayağı bir favori çıkmışlar ama şunu söyleyeyim, dört numaralı Kara Örs bence iyi koşacak. İki yarıştır altıncı oluyor diye bu safkanı çok kale almamışlar. Ben Kara Örs'ü birinci at tutuyorum. Sonra üç, bir ve iki şeklinde sıralamam burada. Yani dört safkanın da bence kazanma şansı var. Kara Örs kazanırsa hem yedili plase iyi olur hem de e, ilk koşuyla birlikte çiftesi güzel verir buranın. Bilginiz olsun. Üçüncü koşuya geldik. Altılı Ganyan'a. iki bin metre mesafe, on dokuz şartlı bir yarış. dört yaşlı Arap atları var. on dokuz tane şart nedir yahu? Bir gün bakayım şunun detaylarına. Ya bizim zamanımızda bu kadar şartlı yarış yoktu. <laughs> Ya bizim zamanımızda dediğim yirmi sene yirmi beş sene önce. Şimdilerde bayağı bir on dokuz şartlı, yirmi bir şartlı, handikap bilmem kaç, bir sürü yeni yarış türü de çıkmış. İşte onlardan biri karşımızda. dört numaralı Asurhan favori, iki numaralı Emrah abi de plase olarak anılmış efendim. İzmir'de üçüncü koşuda Altılı Ganyan'ın birinci ayağında. Şöyle söyleyeyim size, Altılı Ganyan'ın birinci ayağında ben Borzemir'in çok iyi koşmasını bekliyorum. Son bir çime çıkardılar bu safkanı ki zaten boşa çıkardılar. Bence yarış gösterdiler. Ee, Borzemir o yarıştan sonra bugün daha iyi koşacaktır. Sevdiği pistte koşacak çünkü, haberiniz olsun. iki numaralı Emrah abi benim de tuttuğum isimlerden. dört numaralı Asurhan'ı tabii ki ben de kupona yazacağım. Ama üç numaralı Berke'yi de ihmal etmeyeceğim. Bu Berke sürekli startta kalan safkan değil mi? Ben hep bir şekilde bunu öneriyorum ama hep geç çıkıyor. Öyle bir sıkıntısı var bu safkanın, öyle hatırlıyorum. Burada da görünmüyor. Diğer taraftan bakmam lazım ona. Yani neticede ilk dört atın dışına burası çıkar mı çıkmaz mı diye sorarsanız bence çıkmaz. Yani e, çok büyük bir sürpriz beklemiyorum burada. Ve ilk dört at bence yeterli olacak gibi görünüyor ve sıralamamda açıkçası burası için bir iki dört üç şeklinde sizlere sunduğum sıralama. Dediğim gibi Berke'den de iyi bir yarış bekliyorum ilk ayakta. Peki ikinci ayağa geldiğimizde ikinci ayakta karşımızda ne var? Hemen on dokuz otuzda günün ikinci ayağına bir bakalım. Satış bir koşusu var. bin dokuz yüz metre mesafede start alacak dört yaşlı Arap atları.
bir numaralı Adanalı Tay koşunun favorisi. üç numaralı Güneren de plasede anılan isim günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağında. Şöyle söyleyeyim, günün zor yarışlarından biri, çok at yazacağım ben buraya. sekiz numaralı Kuruçay bende çünkü ilk at çıkıyor. Ee, ve Kuruçay'ı ben kupona birinci at olarak yazacağım. Ee, iki numaralı Aksel Tay plasede düşündüğüm isim. üç numaralı Güneren kupona yazılması gereken isimlerden, favorilerden biri. yedi numaralı Boleyn, bence dikkat edin. Bugün çok farklı bir yarış yapabilir. bir numaralı Adanalı Tay'ı tabii ki kupona yazacağız ve son olarak da dört numaralı Halida'yı da ekleyin ve burada sıkıntı yaşamayın diyorum. sekiz, üç, yedi, bir ve dört benim sıralamam. sekiz, iki, üç, yedi, bir ve dört benim sıralamam. Günün ikinci ayağında e, küçük kuponlara ve büyük kuponlara da ayrım yapmadan bunu bu şekilde yazalım diye de salık veriyorum, e, tavsiye ediyorum efendim. Beşinci koşu üçüncü ayağa geldiğimizde İzmir'de handikap on yedi yarış var. bin altı yüz metre mesafede dört yukarı yaşlı İngiliz atları mücadele edecekler. Koşunun favorisi dört numaralı Flash Boy ve beş numaralı Apologize çıkmış. Apollo, Apologize, Apologize, heh, Apologize çıkmışlar efendim. Yani dört ve beş numaralı safkanlar açıkçası gruptan ayrılır diyorlar. Katılıyor muyum? Katılıyorum. Burayı kurcalarsanız zaten hepsi yazmak zorundasınız. Bence hiç kurcalamayın. Burayı dört beş geçin. Ee, başka da bir şey düşünmeyin. Ha, dışına çıkarsa zaten altılıyı bulma şansınız kalmaz. Bilginiz olsun. Ve geldik İzmir'de dördüncü ayağa. Kısa vade dokuz bir yarış, bin sekiz yüz metre mesafede çim pistte dört yukarı yaşlı Arap atları mücadele edecekler. Ve tabii ki her çim yarışında olduğu gibi bu yarışta da beni çok darladılar, çok sıktılar. dokuz numaralı Akaydın bende birinci at çıkıyor ama Türkiye'de Pıtır ve Şafak zamanı tutuyor. Açıkçası ben burada çok at yazıyorum. Ee, sekiz tane at sıralayacağım size. Öncelikle küçük kuponlara dokuz numaralı Akaydın'ı bir yazalım. beş numaralı Şafak zamanı, yedi numaralı Bornovalım ve dört numaralı Pıtır'ı kuponlara ekleyelim. Yani dokuz, beş, yedi, dört küçük oynayanlar için yeterli. Yani altılı beş altı bin lira falan verecek diye düşünürsek dokuz, beş, yedi, dört yeterli. Ama biz altılıdan bir otuz bin, kırk bin, yüz bin, belki de bir milyon kazanmak istiyoruz diyorsanız burada taramaya devam edeceksiniz. üç numaralı Kaya Alp Bey geçen çim pistte altıncı oldu ve bugün bu pistte yine iyi koşmasını bekliyorum. Bence gözden kaçmış. altı numaralı Tunç Siperi kesinlikle kuponlara yazılmalı. Bu safkanın sentetikte yaptığı yarışları çok fazla kale almayın ki onlar da iyiydi. Çim pistte daha iyi koşuyor ki bugün birçok sürpriz atta Kadir Tokaçoğlu var. Bugün altılının kaderini değiştirebilir sevgili Kadir. Ve sekiz numaralı Kolega Kupona yazalım diyeceğim isimlerden bir diğeri ve bir numaralı Akkobak'ı da eklediğiniz zaman bu safkanda çim pistte yine iyi koşmasını beklediğim isimlerden. Günün en zor yarışı burası. Zaten dokuz tane safkan var. iki, dört, altı, sekiz. Kim dışarıda kalıyor? bir, iki. iki numaralı Darlo'yu, onu da yazalım bari de başımız ağrımasın. <laughs> Yani bu ayağı sonuçta kapattım efendim. Ben bu yarıştan sürpriz bekliyorum. Küçük oynayanlar dokuz, beş, yedi, dört geçsinler. Büyük oynayanlar burayı kapatsınlar diyelim. Ve geçelim altıncı koşudan yedinci koşuya. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. Tek vermedik bugün değil mi? Tamam, şimdi teki vereceğiz. dört şartlı yarış, bin üç yüz metre mesafe, üç yaşlı İngiliz tayları mücadele edecekler. Koşunun favorisi iki numaralı Born for Glory ki favori olmayı da hak ediyor. Geçen bir on yedi on beşte kazandığı yarışı ortada zaten ve çok kolay kazandı. Born for Glory bence yine kazanacak ve bugünün banko atı olacak. Bence İzmir'in zaten beşli ganyana dönüşmesini bu safkan sağlıyor. iki numaralı Born for Glory'den günün bankosu diyerek bahsedeceğim sizlere. Yanına at düşünmüyorum. Ha, ben ikili oynarsam dört numaralı Agent Sprint'le oynayacağım ama haberiniz olsun. iki dört burada bir deneyeceğim bir miktar. <clears throat> Yapabilirsek o ikiliyi ne mutlu bize. Ve günün işte son ayağı tam karakolluk koşu burası da. iki bin yüz metre mesafe, handikap on dört yarış. dört yukarı yaşlı Arap atları mücadele edecekler. altı numaralı Samsat ve yedi numaralı Aksu Nehir. Türkiye genelinde favoriler. Ama benim favorim Topuklu F M. on bir numaralı Topuklu F M'den ben bugün çok iyi yarış bekliyorum. iki numaralı Balık Kız bence sert rakibi olacak. dört numaralı Orçun'un Kızı ve sekiz numaralı Duygu Denizim'i de yazdık mı küçük kuponlarda sürpriz bir deneme yapacağız ve küçük kuponlara burayı on bir, iki, dört, sekiz geçeceğiz efendim ki bana göre derece bazında baktığınız zaman bu dört safkanın zaten bu yarışta, e, birbirleriyle yarış yapmaları lazım. Öyle görünüyor. Peki biraz daha kurcalarsak ne olacak? O zaman favorileri ekleyeceğiz. Büyük oynayanlar altı numaralı Samsat'la yedi numaralı Aksu Nehir'i eklesinler. Ama burada bir safkan var ki on iki numaralı Derya Dil. Ee, yani şöyle bir şey söyleyeyim. Çalışmalarından çıkardığım bir safkan. Bugün ters bir yarış yapma ihtimali var. Kupona yazalım. Ve dokuz numaralı Türkan Hanım zaten, e, genelde tuttuğum isimlerden bir tanesi ve son virajda hep kendini gösteriyor, kayboluyor. Türkan Hanım bugün kendini gösterip kaybolmazsa dokuz numaralı Türkan Hanım da bu grupta iş yapar gibi görünüyor. Son ayakta sıralamam küçük kuponlara on bir, iki, dört, sekiz, büyük oynayanlara da altı, yedi, on iki ve dokuzu ekledim bugünkü İzmir yarışlarında. Peki İzmir'de nasıl bir altılı verdik? Herkesin en çok izlediği, videonun en çok izlenen kısmı burası zaten. Muhtemelen geçiyor, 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 geçiyor. Herkes geliyor bu kısma. Bu kısımda izleniyor videomuz ve maalesef dört beş dakikanın üstüne de çıkamıyoruz <laughs> izlenmelerde. Ee, umarım ilerleyen zamanlarda çıkarız. Çünkü e, Dediğim gibi belli yaş grubu artık öyle bir durumda ki her şeyi hızlı hızlı tüketme derdindeyiz. Öyle bir toplum olduk. Hemen alalım, hemen duyalım, hemen bitsin. Her şey mümkünse on beş yirmi saniyede olsun bitsin istiyoruz. Ama inanın <laughs> hayat o kadar aceleye gelmez. Bunu zamanla öğreneceksiniz de şimdi ne söylesek boş. Çünkü biz de zamanında öyleydik. Bize de büyüklerimiz çok şeyler anlatırlardı ama biz hep böyle Aa, haklısınız ha falan deyip unuturduk. Ee, ama <laughs> sonra sonra o yaşlara gelince söyledikleri küpeler birer birer kulağımıza takılmaya başladı. Ve e, o yüzden dediğim gibi kuşaklar değişiyor. Her şey değişiyor ama hayat değişmiyor. Hayat hep aynı. Hayat hep aynı hızında akar ve hatalar değişmez. Hatalar hep aynıdır. Ee, geçmişe bakarsanız zaten o hataların defalarca yapıldığını görürsünüz birçok kişi tarafından. Ama akıllanır mıyız? Akıllanmayız. İşte insanoğlunun da en kötü yanı bu. Unutuyoruz. Maalesef. Gerçi biraz da iyi bir tarafı bu. Neden? Çünkü unutmak olmasaydı insanlar zaten yaşayamazlardı. Çünkü o kadar büyük acılar yaşıyorsunuz ki onları unutmadığınız zaman, daha doğrusu hatırlamayı azalttığınız zamanlar hayata geri dönebiliyorsunuz. Unutmak bir nevi iyi ama bir nevi de çok kötü. Ondan dolayı bunun dengesini bulmak da biraz insanın kendisiyle alakalı. Umarım herkes kendi dengesini bulur diyelim ve İzmir altılımızı bir okuyalım. Efendim küçük altılımız birinci ayak bir, iki, dört ve üç. İkinci ayak sekiz, iki, üç, yedi, bir ve dört. Dördüncü ayak, e, üçüncü ayak dört ve beş. Dördüncü ayak dokuz, beş, yedi ve dört. Beşinci ayak iki numaralı Born for Glory günün bankosu. Ve son ayak on bir, iki, dört ve sekiz. İzmir'deki büyük altılımız ise şöyle oluştu. Birinci ayak dört, üç, bir, iki. İkinci ayak, e, özür dilerim, birinci ayak bir, iki, dört, üç. Heh, tamam, doğruyu söyledik şimdi değil mi? Üçüncü koşu, evet. Birinci ayak bir, iki, dört, üç. İkinci ayak sekiz, iki, üç, yedi, bir ve dört. Üçüncü ayak dört ve beş. Dördüncü ayak dokuz, beş, yedi, dört, üç, altı, sekiz, bir ve iki. Yani hepsi büyük oynayanlara. Beşinci ayak iki numaralı Born for Glory günün bankosu. Son ayak on bir, iki, dört, sekiz, altı, yedi, on iki ve dokuz.
Yani açıkçası dördüncü ve altıncı ayağı çözebilen kişiler bugünkü İzmir altılısını bulurlar gibi görünüyor. Çünkü bu iki ayak zaten can sıkan ayaklar. Diğer ayaklarda çok da büyük sürprizler olacağını sanmıyorum. Bursa altılımızda dediğim gibi Twitter'da, Telegram'da ve Instagram'da yayında. Instagram'da, e, Telegram'da büyük kuponu görüyorsunuz sadece Bursa altılısında. E, ama Twitter'da, X'te takip edenlerse Bursa'daki yedi koşuya da sıralamalarımı görebiliyorlar orada. Teklerin de rakiplerini ben oraya yazıyorum. Çünkü dün de anlatmıştım sizlere. E, parantez içine tekleri alıyorum zaten orada. Parantez içindeki safkanlar tek olarak düşündüğüm safkanlar. Ama onların rakipleri yok mu? Var. Birçok kişi de bunu öğrenmek istiyor. Şimdi misal Born for Glory günün bankosu dedin abi de bu gelmezse ne olur, ne tutuyorsun diye soranlar var. İşte onu e, Bursa altılısında X'te yaptım. Sıralamalarımı orada görebilirsiniz. Tüm koşuların sıralaması orada mevcut. Kimisi de onu altılı olarak algılıyor ki o bir altılı değil. Yani tek yazılmadan bir altılı yapılmaz. Öyle bir altılı kuponu, altılı tahmini yok. <laughs> Onu söyleyeyim. O sadece sıralamaları içeriyor. Altılılar zaten orada küçük altılı, büyük altılı olarak yayınlanmış durumda. Telegram'da ve Instagram'da da zaten büyük altılılarımız yayında. Onu da söyleyelim. Hem de hikayeleriyle birlikte şarkıları da güzel güzel seçiyorum. Eski radyoculuktan kalma alışkanlık. Bugün neyle seçtim ben şarkıyı? Bursa altılısını. Ha, Gülşen'le. Gülşen'in güzel bir şarkısıyla <laughs> yayınladım. Her gün değişik bir şarkıyla yayınlıyoruz. Peki. YouTube kanalımız devam ediyor. Ee, Instagram devam ediyor. Telegram devam ediyor. X'ten devam ediyoruz. TikTok'u kaldırdım. TikTok'ta yayın yapmıyorum. Ee, şu sıralar. Ee, önümüzdeki günlerde döner miyim dönmez miyim bilmiyorum. Çünkü orada ilgi biraz fazla. Ee, yani video yayınladığımız dönemler orada gerçekten çok fazla izle, izlenme alıyor. Du. Ee, ilerleyen günlerde bir kere daha gözden geçireceğim ama henüz daha net karar vermiş değilim. YouTube'da da zaten çekirdek kitlemiz artıyor. Yavaş yavaş ama güzel artıyor. Ee, bu sosyal medyacıların deyimiyle, daha doğrusu gençlerden öğrendiğimiz deyimle organik olarak büyüyoruz <laughs> efendim. İşte organik YouTube kanalımız Start Verilmeden de Cemil Tatar'la günün yarışlarının tahminleri burada sona erdi. Yarın tekrar inşallah bir aksilik olmazsa, sağlık haricinde mümkünse geliyorum, yapıyorum programları biliyorsunuz. Ama sağlığım el vermediği zamanlar maalesef altınları çıkaramıyorum. Onda da beni affediniz. Sürçülisan ettiysek affola. Allah koşacak bütün atların ayağını düz bastırsın. Hepinize de bol şanslar diliyorum. İyi günler.